And earth can make the strongest The best of us becomes a team.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz sizlerle P U B G Mobile oynuyoruz. Tek kişi oynayacağım takımda.
It'll almost be too easy to say.
Böyle videoların devamı için abone olup like atmayı unutmayın. E, P U B G'nin devamı için yorumlarda yazabilirsiniz. Devam gelsin. Hatta yorumlarda yazabilirsiniz ki mesela Brawl Stars oyna. Ben de sizin yorumunuza göre oynayacağım. Arkadaşlar sesim kötü gelebiliyor olar. Olabilir sesi kötü geliyor olabilir sesim. Hastayım o yüzden yani kötü, gele, kötü gelebilir. Neyse. Başlıyor turumuz. Ee, partlar halinde olacak. Yani bence. Çünkü çünkü uzun olacak video. Yani P U B G normalde yüz kişilik olan modda e, yani kırk dakika elli dakika sürebilir bir oyun. Hatta bir saatte sürebilir bir oyun. O yüzden partlar olacak. Birinci part, ikinci part böyle şey bir şey. Neyse. Olmayabilir ama. Video kesebilirim arada bir. on beş dakika olsun, yirmi beş dakika. Evet arkadaşlar düşüyoruz. Aşağıya düşeceğim. Dakika. Düştük. Arkaya. Arkaya arkaya. Ben düşemedim. Heh, oldu. Ben oyun belki baka gelebilirdi. Düşemez. Ben oraya nasıl düşüyorum? Anlamadım cidden. Neyse. Buraya neyse. Dur şuraya gidelim, nasıl gideriz? Atıldı. Atıldı. Ama altı kişi var burada. Benim bir silahım yok derken silah buldum. Bundan pompalıya benzer şey bir şey. Pompalı sana benzer S K S. Öyle bir şey olaydı. Tekte öldürdüm. Wow. A K M alalım. Ne? Bir A K M. Adam mı var? Galiba ama beni görmedi. Sıkıyorlar. Kendi kendine. Bak. Üç kişi var bende başka. Bende. Bende başka iki kişi var. Bölgede sıkışıyor şu an. Bende başka iki kişi var. Adam nerede görmüyorum. Biri daha vurdum.
Evet arkadaşlar, düşüyoruz aşağı. Bölgede bir kişi kaldı benden başka. O yüzden düşüyorum aşağı. Nereye gidelim ha? Şimdi böyle bir yer var ya. Onun bu tarafta da var, bu tarafta da var. Ben bu tarafına gideceğim. Orada çünkü e, alan dışı orası. Evet arkadaşlar, düşüyorum. Düşeceğim şimdi. Evet arkadaşlar, düştük. Bu arada siz yorumlarda yazabilirsiniz ben nasıl oynuyorum. Sizce ben nasıl oynuyorum? İyi mi, orta mı, kötü mü? Ben fena oynamıyorum ben, bence. Kendime göre. Ama size göre bilmiyorum. Nasıl oynuyorum? Bir kişi var bölgede. O da benim. Evet. Evet arkadaşlar, adam var. Bir dakika. Dürbünüm var mı? Yok galiba, yok. Dürbün olsaydı dürbün de vardı. Onun dürbün varsa dürbün alsam öldürüp. Bir dakika. İyi oldu. Varım tam ciddi oynadım. Mermimi dolduruyorum. Bakalım neye var adamın. Böyle bir şeyleri var. Ee, evet bitti. Şu kadar yani gidiyorum. Palas vardı ileride. Evet arkadaşlar, arabaya bindik. Dakika, vurdum arabaya yanlışlıkla. İşaretlediğim yere girdim. Orada adam var yoksa bana mı öyle geliyor? Evet, burada gibi. Yanlışlıkla. Bakayım. Yok, adam değilmiş bu. Ee, daha ölüyorum. Ee, öldüler. Silah sesi duydum galiba ama yok, silah sesi. Olabilir de olmayabilir. Ee, yetmiş altı kişi kalmış. Bir dakika, süreci biraz kalsın. İşaretlediğim yere gideyim. Ee, bakayım, bir dakika. Çok az kalmış. Sulu yerden burası. Hadi hadi mantıklı olsun.
Arkadaşlar videoda olduğum için ne için bilmiyorum ama yetmiş kişi kaldı. Karşıma hiç adam çıkmıyor. Başka zaman yani bundan önce bir oynadım. Keşke onu kayda alsaydım. yirmi dokuz kişi öldürdüm onunla. Adamlar hepsi benim üstüme geliyordu. Takım arkadaşım da yirmi dokuz kişi olmuştu. Şimdi adam çıkmıyor karşıma, bir dakika. İşaret nereye? Pochinki'ye gidelim. Pochinki'de genellikle çok adam oluyor. altmış dokuz kişi kalmış. Evet arkadaşlar, sonunda adam çıktı karşıma. O da aldı. Öyle adam çıktı da şimdi gördüm. üç eksi var. Yani sonunda dürbün çıkarttım bir tane daha. Lan dürbünüm yokmuş hiç. Bir tane daha neyse ne. Pochinki'ye geldik. Pochinki'ye demiştim çok adam. Çok fazla adam oluyor. Bir tane daha var. Tam kellesinden. Oha oha. Adam diyorduk. Milyonlar tane adam çıktı ama adamın yerini bilmiyorum. Nerede? Nerede vuruyor bu? Neyse. Bir kit basayım. Canım azaldı. Bonus alacağım. Bunda yedi sekiz tane e de diyorum ya. altı x beş x olursa iyi olur. Mermi de çok az olsun. Şu an ancak kit var lan bunda. Neyse gidelim Pochinki'ye. Pochinki'de çok fazla adam oluyor demiştim. Ne ara elli dokuz kişi kaldı. Daha, daha beş kişi vurmuşum. Herkes birbirini vuruyor. Bana adam gelmiyor hiç. Neyse lan adam gördüm. Sıkayım gelsin bana. Onu vuracağım. Yani. Dakika gördüm. Bot değil bu yani. Öncekiler bot olabilirdi ama bu değil. Yani çok önemli. Vurdum. Neyse. Bulut diyelim. elli altı kişi kaldı. Ben bir video üç iki kişi ölüyor. Ben bir vurana kadar. Evet devam ediyoruz. Hop. Bir adam daha var. Evet. Vurduk bir dakika. Lootlayalım şimdi. Oha altı x dürbün. altı dürbün ya. altı x dürbün. Bunu at, bunu at. Hançer. Bıçak ne yaparsam at. Bunu at.
Ya şansa bak, adam geliyor. Evet, bunu da diyeceğim. Aa, ikisini altı x aldık. Buna takalım. Bunu da buna takalım. Evet. Başka istek görürsem alacağım. Ne istiyorum? Oh, dört x falan. Oh oh. Bir dakika. Bunu at. Bunu tak. üç x at. Bunu at. Çünkü yerim azalıyor. Evet. Devam, devam edelim. Evet arkadaşlar, birileri var. Bunu aldık. Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki neden videoyu kesiyorum? Video sakın uzun olmasın diye kesiyorum arkadaşlar. Söyleyeyim. O diyenler için, diyenler varsa, merak edenler varsa, o yüzden video tek video istiyorum olsun. otuz kişi kalmış zaten. on dakika yani şimdi kesmeyeceğim çok. Video on dakika oldu. Adam nerede? Yukarıda. Dakika. Bot galiba neyse. Arabam nerede benim? Skola gideceğim. Alan dışındaydı bu çünkü o yüzden skola gidiyorum. Ee, evet gidelim. Arkadaşlar size e, on bir dakika oldu şimdilik. on bir dakika yok yani ben bir iki saattir uğraşıyorum yani video çekmek için bir, bir saat oldu. Videoda otuz dakikalık kırk dakikalık başladım çekmeye. Ama on bir dakika kestiğim için biraz on bir dakika oldu ama kaç kişi var kaldı? yirmi dört. on kişi de öldürmüşüm. Keş, e, keşke bunu öldürüp suyu kese, çekerdim. Onda yani yirmi dokuz kişi öldürmüştüm. Ama onu çekemedim. Skola gidelim. Evet, skola nerede? Bu adam. Bir dakika, skolda kaldı. İki kişiler galiba. Görmüyorum adamları ama olsun. Görebiliriz belki. Galiba kendi aralarında çatışıyorlar. Ama gidip bakarız. Yok, biri bana vuruyor. Tamam arkadaşlar. Kaçma lütfen kaç. Ölürse bu kadar video boşa gidecek emeklerim. Lütfen. Yapma lütfen. Araba geliyor oğlum.
O nasıl beni vurdu? Canım ama olsun. Oh be, biri var. Beni vuran, bana vuran galiba ama öldü. Son yirmi kişi. on dokuz kişi. Beni çıkarsak on sekiz kişi kaldı şu an. Arkadaşlar. O burada birisi var. Adam mı var yoksa bana böyle geldi? Adam. Oha oha. Mermi değil. Roket sandım. Sanki mermi değil. A V M ile vuruyordu biri, biri, birisi. Uzaktan iki x alma. Evet. Yerim kalmadı. Evet arkadaşlar, adam var. Geldi. Lan. Ama. Neyse arkadaşlar. İyi ki vurdular beni. on altıncı oldum ama video on, on üç dakika oldu, o yüzden neyse olsun. Bir şey değil, on iki elime yapmıştım. Neyse. Poçinki de alan dışındaydı. Diye Poçinki ya Skol. O yüzden canım biraz gitmişti ondan. Galiba alan dışındaydım. elli altı rank olduk. Tamam. Her zaman birinci olacak diye bir şey yok zaten. Biri vurdu beni. Neyse. Böyle arkadaşlar biraz açılıyorum sizden. Bir silah falan çıkartalım buradan. Buraya. Şapkam çok iyi. Tamam. Altı, sekiz. Neyse. Biraz çıktı.
Broken spirit, disparity, silence bursting at
Veya bu iyi. Kullan. Bakalım nasıl şansımıza.
ha ha. This illusion disturbing outside.
Tam değil galiba. Direkt tamam. Direkt tut.
Maybe it's time we turn the tide.
Geç. O iyi. Geç. Al bakalım. Bir ayakkabı. Gözlük. On tane para. O. Bu kadar. yedi rank olduk, açılmadı. Galiba. Lazım değil. Evet, bu kadar.
Broken spirit, turn the
Evet arkadaşlar, böyle videoların devamı için abone olmayı unutmayın.
fire and water combine, make steam.
Görüşürüz.
Wind and earth can.
Kendinize iyi bakın.